Merhaba arkadaşlar, UmiKids kanalımıza hoş geldiniz. Bugün UmiKids abla bana Winx Club'dan Stella makyajını yapacak. Çünkü ben Stella'yı çok seviyorum. Evet, izleyelim bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Ben de şöyle el sallayayım. Şimdi pembiş bir far kullanacağız. Şöyle gösterelim farımızı. Şuradaki fuşya pembesi. Önce yine gözlerden başlayalım o zaman, değil mi? Fuşya pembemizi sürüp üzerine bu simlerden süreceğim. Kapa bakalım gözleri. Surata hiçbir şey uygulamadım yine. Direkt gözlerden başladım. Biraz böyle süslü püslü olduğu için bu Stella pembeler ve simler kullanacağız. Gözler biraz yine şöyle yukarıya doğru çekik olacak. Onun için şu üçgenleri yukarıya doğru yapıyorum. Şimdi biraz şöyle dağıtalım. Bunun üzerine birazcık mavi süreceğim sonra. Birazcık böyle yeşille pembeyi karıştırdık. Sonra temiz bir fırçayla şöyle karıştırıyoruz renkleri. Şimdi öbür gözümüze de aynı şeyi uygulayalım. Şimdi fırçamı birazcık suya batırdım, ıslattım. Pembenin üzerine birazcık su sürdüm. Şu simimizden kullanacağız şimdi. Suyu sürünce daha yapışıyor çünkü. Şimdi şu maviyi sürdüğümüz yere de birazcık su sürüyorum. Pembenin üzerine de şu yeşil simden süreceğim. Şimdi şu turuncuyu dudakta kullanacağız. Kaşlara da turuncu kullandık. Dudakları da bizim baktığımız fotoğrafta dudaklar turuncu.
Hmm. Hmm, kirpiğimden olmuş. Yukarı kalkmış. Bir de eyelinerımızı sürelim. Yanaklarımıza da birazcık turuncu bir allık. Şimdi gözlerin altından birazcık yukarıya doğru düz siyah bir çizgi çekeceğim. Yukarıya doğru çekik dursun diye gözler. Şimdi peruğumuzu takalım. Şimdi saçımızı taktık. Bu alnında bir tane mavi taş var. Bunu sürekli takıyor galiba, değil mi? Onu da şöyle çizelim kristal gibi. Mavi taşımızı çizdik. Bir de onun şöyle kırmızı bağları var. Evet. Stella'mız da bitti. Siz farklı aksesuarlarla da süsleyebilirsiniz.
Merhaba, ben Stella, parlak güneş perisiyim. Benim özelliğim daima sihirli bir peri olabilmek. Makyajımızı beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın ve UmiKids kanalımıza abone olun.